Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda yeleğimin kol kısmını öreceğim. Birinci videoda alt kısmını başlamıştık. Videoda bahsetmiştim, bu kenarda küçük bir videom var. Kenar kısmını ayrıca küçük bir videoda bunların alt kısmında arkadaşlar, bu yeleğin alt videolarda göstermişim. Alt üçüncü videoda göstermişim arkadaşlar. Kanala bakın, zaten model gözüküyor, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben yeleğimi biraz uzun yaptım. Normal bir tunik kadar hemen hemen uzattım. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ölçüm şu an tam 53 santim ördüm. Videoda tabii ki gözükmüyor. 53 55 santim toplam olacak. Uzunluğu bu kadardır. Bu kadar uzunluğu var. Şimdi artık kol kısmını kuracağım. Kol kısmında burada zaten başta benim 4 ilmeğim, düz ilmeğim vardı. Burada 4 ilmek düz vardı. 18 ilmek yine düz öreceğim. 4'ü hariç 1 2 3 4 5 11 12 13 14 15 16 17 18 ilmek düz öreceğim. Zaten alt sırada ördüm, yerini belirledim. Yine kenar kurdum. Bu kol altı olacak. Buraya kadar keseceğim. Bunu da bir tane saç örgü kuracağım arkadaşlar. Birinci modelimizi kaldığımız yerde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, birkaç sıra öreceğim bu şekilde. Şu an 2 düz 2 ters ördüm. Arkada sayacağız. 4 sıra ördüm. Bir 4 sıra daha öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi arkadaşlar burada 1 2 3 4 5 6 7 sıra ördüm. Son 6 ilmeği bırakıyorum. Son 6 ilmeği bir tane saç örgüsü yapacağım. Burada Kol kenarı bir tane bürgü olsun. İsterseniz düz de olabilir ama ben bir tane bürgü koymak istedim. Ben de bu modeli inanın yeni yapıyorum. Kendime göre tasarlıyorum. Değişiklik yapıyorum. Gördüm Pinterest'te, yabancı sitelerde gördüm ama ben de biraz kendimce değişiklik yapıyorum. Hemen kenarda pirinç modelimizi kaldığımız yerde devam ediyoruz. Burada bir tane bürgü yaptık. Ters tarafı da öreceğiz. Düz tarafta kol kısmını artık keseceğiz. Ters sıramı da ördüm. Şu an 3, 6, 7, 8 sıra oldu. Artık burada kaç ilmek keseceğim? 3, 6, 9, 12 ilmek kesiyorum. Zaten bunu sonra da tığla da üstünden geçeceğiz. Yine 4 düz ilmeğimizi de bürgünün yanında bırakıyoruz. 12 ilmek kestim. Kenarda 1, 2, 3, 4 ilmek düz ilmeğim var. 6 ilmek de bürgü var. Bürgüyü de 6 sırada bir bürgüsünü yapıyoruz, saç örgüsünü. Şimdi burada artık kesmelerimizi yapıyoruz. 2 ilmek 1 yapıyoruz. Ön kısmında kesme yapmıyoruz arkadaşlar. Ön kısmı bu şekilde yürüyecek sonuna kadar. Sadece kolda kesme yapacağız. Kolda her hatta ilk sırada 3 ilmek bir yapacağım arkadaşlar. Söktüm tekrar bunu. 3 ilmek bir yapıyorum. Daha şık gelecek bu şekilde. Böyle arkadan getirirken kesmemiz daha güzel duruyor. Bu şekilde 3 ilmek bir yaptım. Kaldığım yerde yine pirinç örneğimi devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci sırama geldim. Artık bürgümü her 6 sırada bir yapacağım. Saç örgüsünü yapıyoruz. Burada 4 ilmek düz ilmeğimiz var. Her sırada da 2 ilmek bir yapacağız. Belli bir ölçüye kadar bakacağız. Kol kısmı ya herhalde buraya kadar keseceğiz. Bunu da yaka olarak, kol olarak bırakıyoruz arkadaşlar. Ben belli bir kısma kadar öreceğim. Tekrar size göstermek için video çekeceğim arkadaşlar. 2 ilmek saç örgümü yaptım. 2 ilmeğimi bir yapacağım ve kaldığım yerde pirinç örneğimi öreceğim. Evet arkadaşlar, omzumu 58 ilmek kalana kadar ters tarafta değil, zaten altta göstermiştim. Düz tarafta 2 ilmek bir yaptım. Bundan sonra ölçüme kadar ördüm. 22 santim. Ben 22 santim ördüm. Siz ölçünüze göre örebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu omzumu bitirdim. Bu yeleğimin sol yönünü ilk önce başlamıştım, bitirdim. Elinizde böyle bir ilmek tutucu varsa ilmek tutucunun üstüne alabilirsiniz. Yoksa da ilmeklerinizi kesin. Yeleğinizi bitirdikten sonra tekrar o kesmeyi sökün, birleştirin arkadaşlar. Ben şimdi bundan sonra yeleğimin arka kısmını size göstereceğim videoda. Bu da yeleğimin sağ tarafıdır. Sağ tarafı da video çekmediğimiz zaman, zamanım olduğu zaman bunu da başlamıştım. Örüyorum. Artık bunu size göstermiyorum arkadaşlar. Burada gösterecek bir şey yoktur. Ölçüler aynı, sadece modeli burada sağ tarafta, diğer önde sol tarafta kurmuşum. Sadece fark odur. Ben bundan sonra yeleğimin arka kısmının ölçüsünü de size vereceğim. Arka kısmını da ilk önce uzun şişin üstüne başladım arkadaşlar. Uzun şişin üstünde başlarsak bir örgümü tekrar koyayım. Lambanın ışığı, kameramın ışığı masaya vuruyor, parlatıyor. Uzun şişin üstüne kurdum. Sayması daha kolay oluyor arkadaşlar. Ben burada çift önde çift olarak saymıştım. Yine arkayı da çift olarak sayacağım. Önü eğer tek olarak saysak 100 ilmek. Çift olarak ben 50 çift önde başlamıştım. Burada da yani eğer iki ön Önler 50 çiftse 2 ön 100 çift oluyor arkadaşlar. Arkada bir nevi arkayı da 100 çift başlayacaktık. Ama ben 5 ilmek eksik başlıyorum. 95 ilmek başlıyorum arkadaşlar. Çünkü önde bu ön lastikleri ön üst üste geliyor. O yüzden arka fazla geniş kalmasın. Benim tekniğim budur. Siz isterseniz tekniğiniz nasılsa bu şekilde örün arkadaşlar. Ben genelde yeleklerde arkayı 5 çift yani 10 ilmek önden eksik başlıyorum. Genelde çocuk yelekleri, çocuk hırkaları hepsini bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İlk önce başladığım taraf düz geliyor arkadaşlar. Düzü ters tarafımıza düşmesin diye ilk önce ters tarafta başlıyorum. 4 ilmek kendime doğru ters örüyorum. Hemen misinalı şişimin üstüne alıyorum ilmeklerimi. Bu uzun şişler masaya değiyor arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi. 4 ilmek kendime doğru ters ördüm. Diğer kalan ilmekleri hepsini bir ters bir düz öreceğim. Bir ters bir düz sıramın sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim. Sonda 4 ilmek kalana kadar ters düz ördüm. Şu an sonundaki 4 ilmeği de yine kendime doğru öreceğim. Toplam 8 ilmek düz oluyor arkadaşlar. 4 ilmek burada, 4 ilmek de arkada diktiğimiz zaman bu düzler tam ortaya çıkacak. Şimdi önde yaptığım gibi bu 4 ilmeğimi düz kola kadar düz öreceğim. Düzün üstünde düz, tersin üstüne ters pirinç örneğimi öreceğim. Pirinç örneğini ters tarafta çeviriyoruz arkadaşlar. Ters tarafta yerlerini değiştiriyoruz. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Şu an bu sıramı da ortaya kadar öreceğim. Bu modeli ortada kuracağız. Arkada bir nevi bu şekilde ortada kuracağız arkadaşlar. Ben tam ortaya kadar öreceğim ve modelin yerinde belirleyeceğim. Bu şekilde size göstereceğim.
Arkayı ortaya kadar ördüm arkadaşlar. Tam ortaya kadar değil. Burada tekrar çift olarak size vereceğim. 42 çift ördüm. Modelimi kuracağım. İki tarafta da 42 çift kalıyor. Ortada da tekli söyleyeceğim. Modelim 24 ilmektir. 24 ilmek de ortada model için bıraktık. 1 2 tane ters örüyorum. Bir artıyorum. 2 ilmek bir yapıyorum. Acurumu ördüm. Tekrar 1 2 ilmek ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ilmek düz ördüm. Bu da saç örgü. Ters, ortadaki acur yine 2 ilmek ters, 12 ilmek düz, 1 2 ilmek ters örüyorum. Bir tane şişimin üstüne artarak 2 ilmek bir yapıyorum. Tekrar 2 ilmek ters yapıyorum arkadaşlar. Bu benim modelimi ortada kurdum. Bu modelimi ortada kurdum. Bu tarafta yine 42 çift kaldı arkadaşlar. Tek değil. 42 çift olarak biraz ilmek sayısı fazladır. Tekli vermedim. Çift olarak verdim. Şimdi sıra sonuna kadar pirinç örneğimi tersi ters düzü düz öreceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi modeli bir videoda küçük bir şekilde anlatmışım. Burada modeli anlatmıyorum. Sadece kuruluşunu, sayıları, ölçüyü size vereceğim. Ters tarafa geldim. Ters tarafta yine baştaki 4 ilmeğimi ters öreceğim. Kalan ilmeklerimi bu sefer pirinç örneğimi değiştiriyorum. Zaten önden göstermiştim arkadaşlar. İki sıra örüyorum, değiştiriyorum. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Her iki sırada bir. İsterseniz bir sırada bir de yapabilirsiniz. İsterseniz bunu ikili pirinçle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arka biraz fazladır. Modeli artık göstermiyorum. Zaten önde Göstermiştim. Modelim ortadadır. Kuruluşunu gösterdim. Arka tarafta tersi ters, düzü düz öreceğim. Önde de model nasıl önüme geliyorsa bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Ben bu videomu burada bitireceğim. Arkayı da bitireceğim. Bu belki biraz uzun sürebilir. Çünkü Ramazan'dayız. Bunu ben kol kısmına kadar öreceğim. Tekrar diğer videoda dikişi, birleştirmeyi, yakayı hepsini yine bir videoda size göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.